Elhamdülillah, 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 Elhamdülillah... Bugünün Müslüman'ın omuzlarına yüklenmiş ağır bir mesuliyet ve mükellefiyet vardır. Gecenin siyah zülüfleri üzerinde var mı ahınız? Islandı mı bu gece seccadeniz? O da namaz deyip bu bezme girmiş, namaz deyip yaşamış, namaz deyip Rabb'in huzuruna varmıştı terinizi dökmeye, mesainizi bu işe vermeye hazır mısınız? Akimiz salat. İnna salat tenha an il fashay ve al munkar. Valla dikrullahi akbar. Vallahu yalemu ma tesnaun. Muhterem Müslümanlar, namazımız ve namazı şuurlu eda etmemiz, düzensiz hayatımıza bir düzen getirecektir. Dağınık kalbimize bir denge, bir insicam getirecektir. Perişan hislerimizi ayağa kaldıracaktır. Bulanık yönlerimize ışık saçacaktır doğru görme, doğru düşünme, doğru konuşma imkanını elde edeceğiz namaz sayesinde. Namazın şuurla eda edilmesi sayesinde günde birkaç defa Rabb'in huzuruna gelip hesap verme sayesinde kendimizi kontrol etme, Rabbimizle münasebetimizin kuvvetine bakma sayesinde Ruhta bu denge ve düzen, fikirde istikamet Allah'ın lütfuyla meydana gelecek. Biz maddi manevi yaşayışta bir ahenk kazanacağız. Namaz bu manayı hamil ve bu manayı tekefül etmiş bulunmaktadır. Namaz kılıp da bu manadan uzak kalanlara Allah rahmet etsin. Bol bol mağfirette bulunsun. Ölü gönüllerine hayat, nur ve ruh saçsın. resul i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'nin ifadesiyle namaza durunca içinde boyunduruklar dönüyor gibi ses duyardık buyuruyor. Veya bir tencerenin içinde yemek kaynıyor gibi bir kaynamadır duyardık. Rabbin huzuruna geldiği zaman buhurdanlık gibi tüter dururdu ve sonra da azamet kokusu tütmeye başlardı. Hazreti Ayşe'nin ifadesi içinde Bir gece bana dedi ki: "Ya Ayşe, müsaade edersen Rabbime ibadet yapmak istiyorum." İncelik ve zarafetin anlaşılmaz bir noktaya varmasını ifadedir bu. Ya Ayşe müsaade edersen Rabbime ibadet yapmak istiyorum. Gece nebiler nebisi döşeğinden uzaklaşacak. Yanından uzaklaştı hanımından istizanda bulunacak. Müsaade edersen başımı yere koyup Rabbime kulluk yapacağım. Ey Allah'ın Resulü, Yanımda bulunmayı, kurbünde olmayı her şeye tercih ederim. Fakat Rabbine ibadetin benim için de sevimlidir. Nasıl istersen öyle yap. Karanlık gecede kalktı. Rabbin huzurunda el pençe divan durdu. Ayakta ne kadar kaldı, rüka nasıl vardı bilemem. Bildiğim tek şey varsa o da ayakta durunca göksünü gözyaşlarının ıslattığıdır. Secdeye gittiği an seccadesinin ıslanmasıdır. Celsede olduğu zaman eteklerinin ıslanmasıdır. Şafağa kadar bu vaziyette ibadet yaptılar. Her gün ibadet yapardı ama o gün şafağa kadar fasıla vermeden resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ibadet yapıyordu. Etrafından adeta habersizdi. Hiç kimseyi görmüyor, hiç kimseyi duymuyordu. Görmesi ve duyması gereken şey defani olmuş, müstarak kendi vecdi içindeydi. Bilal ı Salah diye kapının önünce seslenince hala onun o müstarak hali devam ediyordu. Bu ne haldir ya Resulallah? Niçin bu kadar ağlama ve bu kadar ıstırap ya Resulallah? Bir ayet nazil oldu. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ Başı da var. Göklerin ve yerin yaratılışında tefekkür ederler. Başı bu mana ifade ediyor. اِنَّ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ Ama resul Ekrem kendinden istenen şey ikinci ayette onu harfiyen yerine getiriyor. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلٰى جُنُوبِهِمْ Onlar ki tefekkür edenler, hayatı bilenler, hayatın gayesini idrak edenler, Rabbin kendilerine diktiği dal ufkuna doğru koşanlar, Rabbin rızasını tahsil istikametinde soluk soluğa gelenler, يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا ayakta Allah'ı anarlar. Resul-i Ekrem ayakta Rabbini anıyor, şakır şakır gözyaşı döküyordu. Ve oturarak Rabbini anar. Oturarak Rabbini anıyor, şakır şakır gözyaşı döküyordu. Vala ala yan gelip yatarken veya başını yere korken, secdeye kapanırken Rabbini anar. Başını yere koyuyor, Akrabu ma yakunu'l abdü min rabbi fehuva sajid feakseru'd duaa fi's sujud. Rahwatıca hareket ediyordu. Kulun Rabbine en çok yaklaştığı an ve hengam secdanı ve hengamıdır. Orada çok duaydım. Belki dakikalar geçiyordu. Yüzü yerde Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah Allah Rabbi la üşriku bi şey'a. Allah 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 Rabbi la üşrik bi şey'a. Allahumme inni zalamtu nefsi faghfirli. Subhaneke ma Azam şe'nek. Subuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh diyordu. Subhane Rabbi el ala çekiyordu. Fehassamtu bizil mulki vel, vel melekut. Wa tasamtu bidil izzati vel vel diyordu. Rabbi bütün azamet ve celaliyle an suretiyle içinde bir heybet ve dehşet hasıl ediyordu. Ayakta ağlıyor, oturarak ağlıyor. Rükü dağılıyor ve secde dağılıyordu. Bu gece ayet nasıl nazil oldu. Beyl olsun bu ayeti okuyup da tefekkür etmeyene veil olsun bu okuyup da içinde mevcelen mahasil etmeyene diyordu. resul ü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem haşyet ve saygıyla Rabbin huzuruna geliyor. Edeple o huzurun adabını yerine getirmeye çalışıyor. Bir lahza kul olduğunu hatırdan çıkarmayarak Rabbin mabudiyetine karşı nasıl kulluk yapmak gerekiyor, öyle kulluk yapmaya çalışıyordu. Zaten bir insan, Rabbin huzuruna ona bu vazifeyi yapmak üzere gelince başka şeyleri düşünmesi mümkün değildir. Düşünüyorsa huzura gelmemiş demektir. Bir sabır ve taksim yapalım. İnsan ya kalbiyle beraber Rabbin huzurundadır veya başka alemdedir. Rabbin huzuruna kalbiyle beraber gelmişse, ayar ocağına karşı sırtını dönmüş başka ateşte yanmakta ve püryan olmaktadır. Yanmıyorsa şayet huzurda kalbiyle bulunmuyor demektir. Kalp başka bir vadide, ceset başka bir vadide, Allah'ın bir yarattığı şeyleri parçalamış, ikiye bölmüş, bilmeyerek hafif bir şirk içine girmiş, ve yine bilemeyerek Rabbisinin huzuruna gelmiş. Sahabi anlatıyor bize. Abbad ibni Bişri anlatıyor sahabi bize. Sahabinin namazında esneme hiç görülmediğini söylerler. Namaz odur zaten. Esneme görülmediğini söylerler çünkü tam huzurdadır. Buhari Müslim vakayı naklederken, Ebu Davud'un süneni de naklederken, bize isim vermiyorlar ama mazi yazarları bize isimleri veriyor. Ammar İbni Yasir, Muhacirinin en şereflilerinden, Abbad İbni Bişir, Ansar'ın en şereflilerinden. Abbad Müsab'ın tilmizlerinden. En son akabede ya Resulallah tavzif buyurdunuz. Medine'ye gittim, ferman ettiğiniz gibi anlattım. Size inanmamaları arkama taktım. Yeniden akabeye döndüm, elinizi sıkmak isterler. Bu topluluk içinde Abbad bir i de vardır. Yemamenin yuttuğu kimselerden, kılıcıyla, kalkanıyla yalancı peygamber vakumunun yuttuğu kimselerden, bir tepenin üzerine çıkıp da ansar diye bağıranlardan, ve sonra bu korkunç fırtına tarafından yutulanlardandır Abbad ibn Bişir. Mustalık oğulları seferinden dönülüyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem asabından iki emini gözcü koymuştur. Gözcüler gece bekleyecekleri yerde karakolda beklerken birisi yatacak az istirahat edecek öbürü bekleyecek. Ben arkadaşıma dedim Abbad diyor, Ammar İbni Yasir'e, sen istirahat et, ben bekleyeyim sonra sen kalkar beklersin. O istirahata dalınca ben de boş durmasın, etrafı emin buldum. Düşman izi görmediğim için namaz kılmaya durdum. Sure-i ilavet tilavet ediyordum. Kendimden geçmiştim. Meğer bizim orada olduğumuzu bir kafir müfrezesi biliyormuş. Çok yakınımıza kadar, ok mesafesi yakınımıza kadar gelmiş. Ben kendimden geçmiş ve iz içinde sureyi kehfi okurken, vücudumun bir tarafına sert bir ok saplandı. Okla mı uğraşsam, ammari mi uyarsam, yoksa şu neşveyi devam mı ettirsem, düşündüm, oku çıkardım, attım, devam ettim. Sureyi kehfi okuyordum, namaz uzadıkça uzuyordu, ben zevk içinde kendimden geçmiştim. Rükûya gittim, kavemeye kalkarken bir ok daha vücuduma saplandı. Onu da çıkardım, attım. Hükümü bozmasın dedim bu. Rükûda de yine vecd içinde kendimden geçmiştim. Secdeye gittiğim an kanım mı uyardı, benim hareketim mi uyardı? Ammar gözlerini açınca benim dize gelecek halde olduğumu gördü. Niçin Allah aşkına ben uyarmadın? Vallahi Kur'an'a öyle dalmıştım ki o huzuru bozmak istemedim. Rabbimin huzurundaki huzuru bozmak istemedim. Ammar kendisine düşeni yapınca kafir müfrezesi de kaçı vermiştim. Mümin namaza durunca bütün etrafını unutuyor. Öyle bilmezdim kendim o ben miyim ya ben o mu? Sen o musun, o sen mi? İşte bu işin iltibasına karışması. Namaza duruş bu muamma içinde manasını bulur. Silinme sadece, silinme orada sadece Rabbinle baş başa kalma. Dünya ve mafiha her şeyi kalbinden çıkarıp atma. Bir kerecik olsun böyle bir namaz kılmaya muvaffak olmaya çalışmam. Onun için muhbir-i sadıka isnat edilen bir sözde namaz kılarken veda namazı kılın. Ne olur ne olmaz bir daha kılamam. Şunu sağlam bir ada edeyim de Rabbime karşı son armağanım olsun. Veda namazı kılın. Sözü gerçekten Resul-i Ekrem söylemiş ise çaplı büyük ve bize büyük tavsiye. Namaz kılarken veda namazı kılın. Şu cumayı veda namazı olarak eda edin. Elinizde yaşama eminatı, birkaç gün idrak etme teminatı yoktur, son namazınız olabilir. Her namaza dururken bu hava içinde durun. Ve ikinci namazı bu hava içinde intizar edin, o denli hazırlık yapın. Namaz bu haşyet, bu huzur ve bu saygıyı temin eder. Cenab-ı Hak bunu temin eden namazı edaya bizleri muvaffak kılsın Teala. يولندا بزكايم وتايم ايلاتن فلا اجترشن امازيغتا يا موفق الا ان احسن الكلام وابلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم